Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere yepyeni bir Huskarlbunuyapar serisine devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar sizden yine bir dört tane sağ olsun challenge aldık. Siz de şu an videoyu durdurarak kanala abone olabilir, videoya like atabilir ve Huskarl bunu yap challenge'lara verebilirsiniz. Şimdi hemen videoya geçelim. Şu an ekranda çıktı arkadaşlar. Küçük Baby diye bir arkadaşımız yazmış ki Huskarl bunu yapar. Jackie ile maça gir, ultisini aynı anda iki kişi iki kişi çekemezse bana bir efsane bile hesap ver demiş. Ben savaş topunda yapacağım. Kardeşim yazmamış hangi şeyde olduğunu. Bakalım çekebileceğiz mi iki kişi aynı anda. Güzel ya, challenge'lar güzel. Bugün güzel challenge'lar veriliyor. Evet çektim. Şu an dur, şu an ben şey yapıyorum, durduruyorum. Evet arkadaşlar, challenge'ımız gördüğünüz gibi yaptık. Şimdi hemen ikinci challenge'a geçelim. Şu an ekrana çıktı. Mikok Fan diye biri yazmış ki çift hesaplaşmada Brock ile sekiz yük yapamazsan kendine beş kere tokat at, sesi çıkacak ama tokatın yazmış. Kardeşim ya. Neyse Brock'la herhalde alırız ya, alırız alırız. Yapabileceğiz miyiz acaba, çok merak ediyorum. Ya kendime de tokat atmak ne bileyim ya. Aa, savaş topu girmişim arkadaşlar, ben kapatıp geliyorum hemen, çift hesaplaşmaya girecektim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Sonunda savaş topunu bitirebildim. iki dakika geçti aradan ama siz tabii kestiğim için görmüyorsunuz. Şimdi challenge'ımıza çift hesaplaşmada Brock ile sekiz yük yapamazsan kendine beş kere tokat at demiş. Hadi yapalım bakalım olacak mı? Şu an sekiz yük yaparım bence ya. Çünkü daha düşük kupalardayız abi. Ama şimdi yük çalarlarsa o ayrı bir konu. dört beş olur mu? Evet beş sekiz yük. Abicim sekiz yük kolay. Sen kolay bir görev vermişsin. Yani benim levelime göre kolay bir challenge. Al abi şunu yedi. Hatta şöyle yapalım. Şunu alalım. yedi ve sekiz. Tamam arkadaşlar, ben hemen burayı kesip geliyorum. Evet, evet arkadaşlar, challenge'lara devam ediyoruz. Şimdi ekrana çıktı. mister F Y T yine demiş ki Huskarl bunu yapar. Tek hesaplaşmada beş kere ulti dolduramazsan kanal adına at ağzı koy. iki günlüğüne. Tamam. Bu görevi yapamazsak bittik zaten. At ağzı nedir ya? Ben Darryl seçiyorum arkadaşlar. Aman dene tuşuna bastım yanlışlıkla ya, dur dur. Ben Darryl seçeceğim çünkü kendi kendine ultisi dolduğu için. Çünkü at ağzı koyamam abi ben. Geri al. Kaydet. Çıkış yap. Darryl ile tek hesaplaşma yapacağım ben. Abi beş kere ulti.
İki günlüğüne ama yani gerçekten komik bir şey, at ağzı. Neyse yapamazsak yapacağız artık. Geri dönüş yok artık. Başladık. Şimdi bir, bir ultimi bir kişide doldursam, yani ultim dolur dolur atmam lazım ama bakın mesela bir. Birinci ultimi doldurdum. Ben bu challenge yapamam ya. Bence yapılmaz abi. Abi iki oldu bu. beş kere ulti doldurmak da ne bileyim ya. Zordu ya hoca. Ama şimdi eğer bir hepsini biz öldürerek gidersek. Bakın mesela bu üç oldu değil mi? Aynen üç oldu. beş kere ulti doldur demiş bize arkadaş. Abi benim amacım adam kesmek. İlk önce şu şeyleri al da ondan sonra adam kesek. Abi üç olmuştu. Şansımız gitgide azalıyor. Evet dört. Tamam şu an bir kişi bir, bir ultimi doldurursak bitiririz. Hadi. Hadi hadi bir ulti daha. Ve beş. Evet arkadaşlar bu görevde başarılı. Hemen durdurup diğer challenge'a geçiyoruz. Evet diğer challenge'ımız şu an ekranda çıktı. Oyun dostu demiş ki Huskarlbunuyapar Rosa ile birinci ol. Ben niye bu challenge aldım ya? Neyse hadi bakalım. Zaten bütün challenge'ları bitirdik. Yarın yine yeni bir Huskarlbunuyapar challenge gelecek. Hadi Rosa ile birinci olalım bari. Bu challenge'ı da başarılı sonuçlandıralım. Ben şu an birinci olup geliyorum arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar birinci olduk Rosa'yla. Bugün güzel bir challenge atladık. İnanmayanlar varsa arkadaşlar az önce bir rütbeydim. Sıfır kupaydım. Şimdi iki rütbeyim, on kupayım. İnanmayanlar varsa geri sarıp bakabilirler. Bugünlük challenge'larım bu kadar geldik arkadaşlar. Bütün challenge'ları başarıyla sonlandırdım. Kanalıma abone olarak bu ve bu videoya on like gelirse yarın yeni bir şey Huskarlbunuyapar challenge gelecek. Şimdi videoyu burada da durdurup kanalıma abone olup video, videoya like atmayı unutmayın. Ve tabii ki aşağı bekliyorum yine Huskarlbunuyapar challenge'larınızı. Ortadaki karikatürden kanalıma abone olabilirsiniz. Sağdan oynatma listelerinden banka kasası kadar kutu açılımlarına bakabilirsiniz. Sol tarafından da diğer şeye bakabilirsiniz. Huskarlbunuyapar challenge'ına. Güle güle, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.